Merhaba çocuklar, başka bir videoya hoş geldiniz. Bugün bu döngüde potansiyel bir kripto çıkış stratejisini nasıl yapabileceğinizden bahsedeceğiz ve bu son derece önemli konuyu tartışmak için kriptoda, yani bu onun üçüncü döngüsü olan Carl Moon'dan başkası yok. Kriptodan milyonlar kazandı. Ve onun görüşünü almak istedim. Onun fikrine göre en iyi kripto çıkış stratejisi nedir? Önceki döngüde yaptığı bazı hatalar ve kripto çocuklara hangi ipuçlarını verebilir? Buna geçmeden önce Carl, nasılsın dostum?
Çok çok iyiyim. Şu anda Güney Fransa'nın tadını çıkarıyorum ve harika vakit geçiriyorum. Bu harika ve sorunuza dayanarak kripto için çok çok net bir çıkış stratejim var ve bunu bu boğa döngüsünün geri kalanı için kişisel olarak kullanacağım ve siz de bundan faydalanabilirsiniz. Yani şey ben adımlarımı mı anlatayım yoksa sizin özel bir sorunuz mu var?
Tamam. Yani bu döngüde yaptıklarınızın önceki döngüye kıyasla tam olarak ne farkı olduğunu bilmek istiyorum. Yani belirli bir fark var mı? Ve sanırım bu döngüde kar elde etme adım adım planınıza yol açacak, değil mi?
Tamam, yani bu döngüde yaptığım şey geçen döngüdeki hatalarıma dayanıyor. Geçen döngüde maalesef çok fazla kar almadım. Bekliyordum. Bir sayı olmasını bekliyordum ve sonra olmadı ve sonra yani temelde 100 bin bekliyordum ve o zaman çok fazla kriptoyu satacaktım. Ama hiç olmadı. Bu yüzden tabii ki orada gerçekleşmiş karlar olmadan kaldım. Yani bu benim hatamdı o zaman. Şimdi her ay biraz satarak bunu düzeltiyorum. Yani mesela şu anda vlog kanalımı takip ediyorsanız aslında şu anda çok sayıda Ferrari aldığımı biliyorsunuzdur. Kriptodan çıkmanın bir yolu da varlık satın almaktır. Ve birçok varlığı zamanla ödeyebilirsiniz. Yani örneğin gerçekten beğendiğiniz 5 güzel araba bulabilirsiniz. Eğer Bitcoin'in benim beklediğim yere 200 ila 250, 300 binin üzerine çıkmasını bekliyorsanız bu döngüde ve ayrıca altcoin sezonunun yakında gelmesini bekliyorsanız, ki ben de bekliyorum. O zaman bu arabaları temelde zamanla ödeyerek kredilerle ödeyebilirsiniz. Genellikle araba kredileri için onları 5 yıl içinde ödeyebilirsiniz. Ayrıca bir yıl içinde de ödeyebilirsiniz. O zaman aslında kripto paradan dolar maliyet ortalaması yaparak çıkıyorsunuz. Herkes dolar maliyet ortalaması yaparak piyasaya girmenin en iyi yol olduğunu duymuştur. Ama bir piyasadan çıkarken de aynı şey geçerli. Çünkü 100 bin bekleyerek hata yaptım ve hiç olmadı. Ama her hafta ya da her ay biraz satsaydım o zaman birkaç Ferrari, saatler, evler ve her şeyle orada olurdum.
Belki tam zirveyi yakalayamazdım ama bu durumda güzel bir ortalama elde ettim. Bu yüzden bence bu özel döngü için dolar maliyeti ortalaması yaparak çıkış yolları bulma stratejisi. Şimdi tabii ki sadece saf USDT ile yapabilirsiniz ama bence kişisel olarak zaten ödediğiniz veya satın almanız gerektiğini imzaladığınız varlıkları seçtiğinizde daha disiplinli olmak daha kolay. Ve sonra sadece o ödeme planını bir sözleşmeye dayalı olarak oluşturursunuz ve sonra sadece yapmanız gerekir ve stratejinize ve tahminlerinize dayalı olduğu sürece her şey yolunda olmalı, değil mi? Yani altcoin sezonunun geldiğini biliyoruz. Bitcoin'in daha yükseleceğini biliyoruz ve bu yüzden şahsen bunu böyle yapmayı seçtim. Ayrıca bunu gayrimenkul ile de yapabilirsiniz. Gayrimenkul muhtemelen kriptodan çıkmanın en iyi yolu ama gayrimenkul sanırım bu konuda zirveye yakın bir seçim yapmaya çalışacağım. Yani arabalarla, saatlerle ve USDT ile her ay biraz çıkış yapıyorum. Şu anda çok değil ama biraz. Emlakla Bitcoin tamamen çılgına döndüğünde, diyelim ki Bitcoin 150 binin üzerine çıkmaya başladığında o zaman üstel bir hareket bekliyorum. O zaman ayı piyasasında kiraya verebileceğiniz birkaç daire için harekete geçmeye hazır olmak çok iyi olur. Hala ipotek edebilirsiniz ve genellikle 20-25 yıl gibi bir sürede ödeyebilirsiniz. Bilirsiniz. Bu oldukça bu temelde bedava para, değil mi? Yani bu da yapmanın bir yolu. Yani temelde arabalar satın alabilirsiniz, gayrimenkul satın alabilirsiniz ve gayrimenkulün iyi yanı elbette ki ayı piyasasında size bir nakit akışı sağlamasıdır. Böylece onunla düşüşten alım yapabilirsiniz. Ve ayrıca ayı piyasasında bu daireleri satıp Bitcoin geri alabilirsiniz. Çünkü eğer daireleri 150 binin üzerinde alırsanız ve sonra ayı piyasasında Bitcoin 90 bine düşerse o zaman açıkça dipten alabilirsiniz. Geçmiş ayı piyasasında benim sorunum dipten alacak paramın olmamasıydı. Çünkü her şey zaten Bitcoin'deydi. Satabileceğim hiçbir varlık almadım. Yani tamam, Bugatti'yi satabilirdim. Birkaç araba ve saat satabilirdim ama Bugatti'me çok değer veriyorum. Onu çok seviyorum. Bu yüzden bunu yapmak istemedim. Um.
Şey ama evet, bence bu temelde işin özü. Ve ayrıca mesela şu anda bu tekneyi kiralıyorum ailemle birlikte. Çok güzel, evet, harika. Yani aslında bu bir kar alma yolu, değil mi? Evet, bu bana mesela 200 bin dolara mal oldu ve biliyorsun bu bir deneyim. O parayı bırakmak yerine. Evet, kesinlikle. Eğer şimdi kullanmasaydım o zaman evet, para kriptoda kalırdı. Belki önümüzdeki 5 yılda 5 katına çıkardı tabii. Ama şu anda bu deneyimi yaşamamış olurdum. Yani bence paranızı kullanmanın bir yolu aileniz ve arkadaşlarınızla eğlenmek ve sadece rahatlamak için harcamaktır. Biliyor musun, harika birçok iyi deneyim ve güzel anılar ediniyorsun ve bunları insanlarla paylaşıyorsun. İnsanlara vermek neredeyse kendine vermekten daha iyi hissettiriyor. Yani bence daha iyi çünkü temelde başkaları aracılığıyla yaşıyorsunuz. Ne yapıyorsanız yapın. Özellikle sürekli yatlara alışkın olduğumda, ama eğer aile ve arkadaşlarınızı getirirseniz onların heyecanı sizi de heyecanlandırıyor, biliyor musunuz? Yani bu gerçekten çok havalı. Yani geri vermek ve deneyimlerinizi paylaşmak asla kötü bir fikir değil. Ve bence bir şey hayal etmek isterseniz sadece kripto ile ödenmiş bir şekilde Fransa'nın güneyinde bir yatta olmayı hayal edin. Bence bu döngü ve belki de bir sonraki döngü için harika bir vizyon, sizin yolculuğunuzda nerede olduğunuza bağlı olarak. Ama evet, bence bu temelde benim çıkış stratejim ama ben bunu çok çok özetle dolar maliyeti ortalaması yaparak çıkmalısınız ve bunu belirlenmiş bir programla X ay boyunca yapmalısınız. Yani benim kişisel programım önümüzdeki 12 ay boyunca her ay biraz biraz çıkış yapıyorum ama çok değil. Şu anda sadece %1'den daha az, ayda %1'den daha az çıkış yapıyoruz. Bitcoin'un 150 binin üzerinde kırılmayı onaylamasını bekliyorum ve sonra belki ayda %3-4 oranında satmaya başlayacağım. Diyelim ki neredeyse 12 ay boyunca. Ve sonra dediğim gibi ayı piyasasında o paranın bir kısmıyla Bitcoin geri alacağım ve o paranın bir kısmını da o karlarla aldığım arabalar, saatler ve gayrimenkulde tutacağım. Her şeyden önce bu güzeldi.
Bununla ilgili birkaç şey eklemek istiyorum. Birincisi, kar elde etmenin harika bir yolu olarak deneyimlere tamamen katılıyorum. Çünkü günün sonunda ölüm döşeğinde olduğunuzda yanınıza alabileceğiniz tek şey anılarınız ve deneyimlerinizdir. Bu yüzden kar elde etmenin çok iyi bir yolu olduğunu düşünüyorum.
İkincisi, bence gayrimenkul çok havalı çünkü her ne kadar yıllık ödediğiniz bir faiz oranı olsa da bu faiz oranını 10 yıl veya 20 yıl boyunca ödüyor olsanız ve bu mevcut zamanda gayrimenkulün iki katı fiyatını ödemenize neden olsa da gerçekte doların değeri 20 yıllık bir dönemde bundan daha fazla değer kaybediyor. Aslında bence o ipotek önemli ölçüde azalır ve Bitcoin varlıklarınızla bu kaybı karşılayabilirsiniz. Yani bence gayrimenkul de çok iyi bir seçenek. Eğer araba konusunda bilginiz varsa, saat konusunda bilginiz varsa bu da harika. Sadece bir şey sormak istiyorum Carl. Aramızda bu iddianın olduğunu biliyorum ve sen bu döngüde 300 bin dolara ulaşabileceğimizi söyledin. Ben bu döngüde 300 bin doların altına inebileceğimizi söyledim. 150 bin dolardan bahsettin. 150 binde kırılma daha agresif bir şekilde satış yapmaya başlayacağın nokta olacak. Açıkçası Bitcoin'in zirvesinin ne olacağını tam olarak bilmiyoruz. Bu yüzden kademeli satış çıkışı tercih edilen stratejidir ve kademeli alım düşüşte alım için tercih edilen stratejidir. Ama ya Bitcoin 150 bin dolarda agresif bir çıkış yapmazsa o zaman ne yapacaksın? Bir boğa piyasası zirvesinin işaretlerini görürsek ki bu olabilir. O zaman eylem planın ne olacak?
Şey.
Bu durumda temelde ben
Geçen döngüdeki gibi çok fazla kar almadığım durum ama bu sefer biraz kar alıyorum çünkü biliyorsunuz bazı Ferrari'ler alıyorum biliyorsunuz. Evet.
Yani en azından elimde bir şey kalacak, evet. Ama çılgınca bir şey değil. Mesela bir jet almak için tetiği çekmeyi hala bekliyorum. Tamam. Çünkü bence Bitcoin 150-200 binin üzerine çıktığı anda o zaman yaklaşık o zaman bir özel jet alacağım. Çünkü gerçekten bir tane istiyorum.
Ve açıkçası birine ihtiyacım var çünkü yaz aylarında burada Avrupa'da çok uçuyorum ve ticari uçuşlar sürekli aktarmalarla bir seçenek değil.
Ve yani şimdi sık sık jet kiralıyorum ama sanırım yaz aylarında benim gibi seyahat ediyorsanız kendi jetimin olması daha iyi. Ha, bu yüzden bekliyorum ama Bitcoin 150 binin üzerine çıkmazsa bu döngüde jet almayacağım. Muhtemelen bir sonraki döngüye kadar beklerim ve kiralamaya devam ederim.
Tamam, son olarak söyleyeceğim şey Carl'ın mali açıdan inanılmaz derecede iyi durumda olduğu. Umuyorum ki yani Carl benim ilham kaynağım. Önümüzdeki bir iki döngüde onun gibi finansal olarak olmak istiyorum. Ama eğer birileri benim kişisel olarak ne yaptığımı merak ediyorsa milyarder değilim ama ben de benzer bir strateji izliyorum. Sadece Carl'ın ölçeğinde değil. Yani şu anda kaldığım daireyi de satın alacağım. Bunu yapmak için bir ipotekle planlıyorum. Bir spor araba almak istedim. Gerçekten bir Ferrari 296 almak istiyorum.
İşte gitmek istediğim şey bu. Özel olanı değil, normal olanı ama sanırım altcoin sezonunun birinci çeyrekte sona erdiğini hissettiğimde ona yöneleceğim ve sonra biraz nakit tutacağım. Biraz nakit tutacağım ve muhtemelen altın, gümüş ve biraz da borsa yatırımı yapacağım. Yani şahsen yaptığım şey bu. Bitcoin için sonsuza kadar bir hodl pozisyonu olacak tabii ki ama ben çeşitlendirmek istiyorum ve bence arkadaş grubumuzdaki birçok kişi de aynı şeyi söylüyor. Keşke önceki döngüde çeşitlendirseydim gibi. Yani arkadaş grubumuzun çoğu bunu yapacak. Bunu yapacağım ama Carl, çok teşekkür ederim. Seni ağırlamak benim için büyük bir onur. Sadece son bir şey. Çok küçük. Bunu defalarca söyledim ama hayırseverlik de harika karlar elde etmenin başka bir yolu. Carl çok mütevazı bir insan. Bu yüzden bunu söylemeyecek. Ama bence hayırseverlik yapmak da inanılmaz bir şekilde kar elde etmenin başka bir yolu. Yani bunu yapmayı düşünün. Ve Carl, belki paylaşmak istediğin bazı hayır kurumları varsa bu da izleyiciler için ilginç olabilir.
Evet, yani kesinlikle. Yani birkaç gün önce Kids Operating Room'a bir bağış yaptım, bunu duyurduk ve son birkaç aydır onları destekliyorum.
Ve bunu yapmaktan çok mutluyum çünkü onlar aslında çocuklara dünyanın dört bir yanında ameliyatlar yapıyorlar. Eğer bu ameliyatları almazlarsa ölecek olan çocuklar için. Bu yüzden bu yapılacak harika bir hayır işi.
Yani temel olarak Tanzanya'da tam bir ameliyathane inşa etmek için bağış yaptım ve bu yılda 2000 çocuğun hayatını kurtaracak.
Bu güzel bir şey değil mi?
Eğer daha fazla okumak isterseniz kanalımda bir vlog var ve sanırım Cointelegraph'ta bir makale yayınladı. Dün müydü yoksa bugün mü? Forbes'ta da bununla ilgili bazı bilgiler var. Belki aşağıya linkleri koyabiliriz bu makalelere. Eğer insanlar daha fazla okumak isterse ve eğer Kids Operating Room'u kontrol etmek isterseniz bir web siteleri var. Onu da aşağıya koyabiliriz. Yani bu destekleyebileceğiniz bir hayır kurumu ama yapabileceğiniz çok şey var. Ve evet, bu kar elde etmenin ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmenin bir yolu. Ve benim için engelli çocuklar önemlidir. Çünkü engelli doğan küçük kardeşim var. Bu yüzden hayırseverlik konusunda kişisel tutkum bu. Ama eğer siz başka bir şeye daha çok önem veriyorsanız bu tamamen normal. Bence en önemli şey sizinle bağlantı kuran bir şey olması. Böylece gerçekten size bir anlam ifade ediyormuş gibi hissetmeniz. Biliyor musun? Yani bu sadece bilançodan çıkarmak için bir şey değil. Ama bu gerçekten iyi bir şey yaptığımı hissettiren bir şey olmalı.
Biliyor musun? Ve bence işte o zaman hayır işlerinde de daha iyi bir iş çıkarıyorsun. Çünkü paranızın en yüksek getiri sağladığı yere bağış yapmak da iyidir. Ve bu durumda getiri kurtarılan çocuklar veya insanlar ya da dünyanın ne kadar daha iyi hale gelebileceği anlamına geliyor biliyorsun. Yani çünkü bir hayır kurumu parayı diğerine göre daha iyi yönetemeyebilir ve biliyorsunuz bu yüzden hayır kurumlarında da yatırım getirisi önemlidir. Paranın iyi kullanıldığı yere bağış yapmak istersiniz. Çünkü aksi takdirde o diyelim ki 1 milyon bir yere koydum ve başka bir yere koyarsam belki sadece 500 bin eder çünkü parayı kötüye kullanıyorlar ya da sadece verimli değiller. Parayla yani bu, evet, yani sadece bununla dikkatli ol biliyorsun.
Ve o iyi hayır kurumları seçin. Bence Kids Operating Room güzel bir tanesi. Çünkü onlar oradaydım, kurucusuyla tanıştım.
Tüm ekiple tanıştım ya da tüm ekiple değil ama ekibin bir kısmıyla ve gerçek hayatta bir site gördüm, bir vlog çektim. Zimbabwe'de bu odalardan birini gördüğüm vlog kanalımda izleyebilirsiniz.
Ve sonra temelde sizin için gereken özeni gösterdim. Bu hayır kurumu için kefil olabilirim. İstediğiniz kadar bağış yapabilirsiniz. Milyonlarca dolar ya da sadece 10 dolar vermek isterseniz kesinlikle onlar için kefil olabilirim.
Vay, harika, harika. Carl, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bu arada kriptodan çıkış yapmak ve nakde çevirmek için bir USDT yolu arıyorsanız açıklamadaki Pionex ve WEEX bağlantısına bakabilirsiniz. Carl'ın bahsettiği hayır kurumları için de aşağıdaki açıklamada bağlantı vereceğim. Bu boğa piyasası döngüsünde yapmaya çalıştığım bir şey. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Carl, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Gerçekten bir onur. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, beğen butonunu parçalayın ve bir sonraki videoda çok yakında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.